eğer gelseydin bana, gerçekleri söyleseydin... ...ben yine sırtımı dönmezdim sana. Vazgeçmezdim senden. Sıkıştığım zaman neler yapabildiğimi insan bilirsin. Hadi bakalım. Senin annenden hiçbir farkın yok Rüya. Benim başıma gelecek en büyük felaket. Sana aşık olmakmış. doğru doğrunun içinde yanlış olanı seçme. Bu işin içerisinde Serhan da var diyor. Nereden çıkarıyorsun bunu? Allah'ım baba, baba, hiç... vazgeçme. Ben şunu... sabahı yeni gününde yeni bölümüyle 4 Mayıs cumartesi akşamı Now'da